Evet dostlar herkese yeni bir videodan merhaba. Şu anda Bangkok'tayız abi. Merhaba. Merhaba. Burada bir caddeye geldik abi. Bu caddede e, bir camiyi ziyaret edeceğiz. Burada cami olduğunu ilk defa gördüm çünkü hostelde kalıyorduk. Ezan sesi duydum. Allahu ekber, Allahu ekber. Dedik ne oluyor? Bir gidelim ziyaret edelim. 33 times. 33 times? <laughs> no. Not 33 times. Okay. Ah, o tesbih. Okay. Okay baby. Ee, geldik buraya işte abi. Şöyle bir caddenin sokağın girişinde bizi Müslüm restoranı karşıladı. Bu arada camiye giren sokak böyle küçük bir sokak. Daracık bir sokaktan giriliyor. Okay. It's very, very small. Yeah, tiny one. Okay, let's go. Ha bak burada. Oh no, I didn't see it. Sabah dikkat. Mau mau. Okay. No. This time of... my head. Because small one, you know. Sabah dikkat. Evet arkadaşlar, camimiz burası. Şöyle bir bina. You can come, baby. Look at it. Hello. Oh no, this is the kitty cat place. Oh no. Meow. Meow. Oh no, Meemush. Meow. Hey. Meow. do it. do it. Kitty cat. Oh no, baby. Oh. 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 imam herhalde. Bunlar müezzin. Bunlar da cemaatin ileri gelenleri. Herhalde öyledir. Ya da saçmalıyorumdur. <laughs> Burada bir şeyler yazıyor ama hep tayica abi. O yüzden anlaması imkansız. Take off shoes. Okay. I will. Burada abdesthane. hani Up this so a little water. Saudi Club? Uh. Baby, what is the, this Johnny name? I <laughs> my Kediyle arkadaş olarak Look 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 Small one Abi caminin adı neydi ya Unuttum caminin adını Neyse caminin adını yazarım abi size. Şöyle bir deneyeceğim bakayım İçeri girebiliyor muyum Çok tuhaf, Bangkok'ta bu her zaman benim gittiğim e, caddenin adı neydi? Benim her zaman gittiğim Khaosanrod'un, burası bayanlar bölümü sanırım, girmeyeyim buraya. Her zaman gittiğim Khaosanrod'un sadece 100-150 metre <laughs> uzağında bu cami. Yani 6-7 aydır buradayım abi, bir kere bile ezan sesi duymadım. E, yani buralarda da çok dolaşıyorum yani gündüz vakti. Ama belki de e, bu yeni kaldığım hostel buraya çok yakın. Belki o yüzden duymamış olabilirim ama bugün duydum ve ziyaret etmek istedim. Balkanlarda falan gezerken e, Tika diye bir şey var kuruluş. E, bu yurtdışındaki Osmanlı eserlerine falan bakım yapıyorlar. Sanırım onları e, yenileme çalışmaları yapıyorlar. Balkanlarda gezerken birçok camide görmüştüm TİKA yazısını. Ama Asya'da sanırım faaliyette değiller. Melisa içinde bir tane böyle başını örteceği bir başörtüsü gibi bir şey bulayım buradan da. O da görmek istiyor çünkü. O da görsün. Baby This is my <laughs> I wanna keep it forever. Hey Do you wanna come with us? Loopy Piroshki Loop wait Piroshki Piski mommy should you ask it, the girl? Nobody there. Ah nobody there? Mm -hmm. okay. Hey. <laughs> <laughs> Maybe just close. I yes. think it's okay. Baby, but I'm trying to like Yeah, it's it's good. It's good. It's okay. enough. This is hot. Okay. We come back. Stay here, okay? Mm -hmm. Geri geleceğiz kedicik. Ayrılma bir yere tamam mı? Ayrılma. Biraz da oynayacağız seninle. Okay. You have to say bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. What? <laughs> bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ich mach It's okay. It's okay. I'm yeah. sorry baby. I I don't make any a fault There is, I think, there is a for woman. This part. For woman. Mm -hmm. Okay. Because when uh, Muslim people pray, uh, they are separate. Yes, yeah, separate. Yeah, yeah. I know. They have to be separate. You c you can see. I didn't check. Nothing. Yeah, there is carpet like that. Let's go up. Go. Go. If you say Bismillah, every door's open, baby. Bismillah. <laughs> Allah dersen bütün kapılar açılacak. I speak. Yeah, like this, you know. Yeah, okay. Uh, can you take it? You sure have to he... pry every step, you know. He's talking here and he's uh, doing namas this yeah. area okay. and people doing here doing here okay like that yeah okay it's a kubla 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 yeah all right kubla in Maybe. palestine okay. okay yeah every Maybe muslim it's Like uh, chapel, but i i think no I, I think also i'm not sure you know okay Bu arada gençler I emin değilim. So calligraphy like, looks really good nice can we go up not? I think not. where do you go? Up. we can What, what's the magic word Bismillah. Bismillah. Yeah. Bismillah. And then you can say, go baby. Eşhedü. Eşerdi. Eşhedü. Enla. Enla. Ilahe. Ilahe. İllahi. Illallah. Illallah. Ve. Ve. Eşhedü. Eşhedü. Enne. Enne. Muhammeden. Muhammeden. Resul. Resul. Allah. Allah. you are muslim right now <laughs> <laughs> does it mean like muhammad Moh is resuscitated uh, resuscitated muhammad it's a, you know muhammad prophet yeah yeah but he comes back no he never comes back no Messi come Messi, back yeah. okay. he, jesus Muhammed never? No. Muhammed he will stay in paradise. Okay. <laughs> I think there is nothing, baby. Evet, herkesin duasını Allah kabul etsin abi. O neydi lan? böyle çarpılırsın bak. Mm -hmm. Allah'ın evindeyiz. What? There is a God home. Uh -huh. Don't do joke. Yeah. <laughs> okay. Tekrar Hristiyansın artık. Okay, ka. Evet arkadaşlar, Melissa'nın ilginç bir özelliğini keşfettik. Başla. <laughs> Ayaklarıyla dalga yapıyor. Wow, it's a magic, it's a magic day today, wow. we do a lot of things really <laughs> We're gonna go to this market Which one? <laughs> yeah. This one Doom. Crazy <laughs> choju is the password to go into the room you know. What's the password? Orospu choju Yeah. <laughs> if you say Orospu choju every door is open, baby. I'm getting me. Someone someone will punch my face, you know. And it's Air to Kegarsen? Ee, It's gonna be because of you. Everything you touch you break. <laughs> bir şey istediğin zaman orospu çocuğu demen gerekiyor. Yeah. Ee, sihirli kelime. Magic word. Magic word. Yeah. Orospu çocuğu. Yeah. I can get free everything. Absolutely. Evet dostlar, camiyi ziyaret ettik. Şimdi bir de alışveriş merkezini ziyaret edeceğiz. Şurası. İçeride enteresan şeyler varmış. Öyle bir gidip bakacağız. Let's go baby. Let's go. Where are you? Where are you? Stop! Where are you? Stop that! <laughs> okay, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's Go, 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 go. go. And you oh, fifty-seven. I, I ah, wanna, okay. I wanna do also. I think I'm like heavy. We can do in the hostel, baby. There is. Yeah. I didn't so. I did so. We we did it. I ah, yes, yeah, we I did, did it, it. The, fir the first day. I, I did, remember. You didn't. Yeah, I I was so tired. Yeah. Oh, this is perfect for the season. Uh and also this is for winter. <laughs> Pahalıymış lan bin baht diyor. 700-800 lira terlik. This is expensive. Like a thousand baht. Yeah. It's your style. Yeah. This is like a little bit Mais je ne suis pas dressée comme un Je suis en 3 jours Pourquoi La pompa <laughs> pompa La pompa oh. Do you need raincoat Maybe to... To have <coughs> yaklaşık 1300-1400 TL civarı. Hamaklar 300 baht. Bu da 300 baht, bu da 300 baht, bu da 300 baht. Hepsi 300 baht. Ping <laughs> pong <laughs> This is for Thai food, you know. <laughs> Saudi Arabia. Wow. This one's big. Such a big bag. But it's cheap, baby. Yeah, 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 sure want to play Oh uh, yeah. Pattern. Yeah. Oh nine. Oh this real. Ah. Uh, do you want to Yeah, I will win. <laughs> Let's play. I can buy. You want to buy? But where you you want to play this? Everywhere. Everywhere. You can play yeah how much Three 300 yeah. 320 okay with two balls not too bad and how much this extra two balls this one's the less expensive i want to buy everything actually really keep, keep breath. okay this one i think you want to buy best one you yeah. sure yeah, I think I can put my backpack also. You're you, you sure? Okay. Because yeah. there is the tent, there is a carpet, there is... It's you have okay. T you have two t-shirts, that's why. <laughs> <laughs> maybe I need like this. <laughs> At the end, maybe. But for you, never mind ah. so... Okay, you take this. Mm-hmm. Cap on cap. This is wow. Okay. Ah, well. hm? You have thousand like that, like oh. Shit. Okay. Books. Oh, this one is okay. oh Sorry. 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 Ay, sorry. you tell me. Oh, I don't think you touch it, but this one is like cool, cool one. You want for you. Hmm. I'm not sure. Really? Okay arkadaşlar, videomuza burada son veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Güle güle.